Keşan Belediyesi Nisan ayı olağan meclis toplantısı koronavirüs nedeniyle gerçekleştirilemedi. Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu başkanlığında meclis toplantı salonunda başlaması gereken toplantıda yeterli çoğunluk sağlanamadı. Konu hakkında açıklamada bulunan Helvacıoğlu, Nisan ayı olağan meclis toplantısı için yeterli çoğunluğun sağlanamadığını ifade ederek, bunun sebebi pandemi. Meclisimize hazırlanan meclis üyelerimizle birim amirlerimiz komisyon ve grup toplantılarında bir meclis üyemiz pozitif çıkarken diğer meclis üyesi arkadaşlarımız da temaslı oldu. Bu nedenle toplantıyı yapacak çoğunluğu sağlayamadık. Yasa gereği belediye meclisi üye tam sayısının salt çoğunluğuyla toplanır, salt çoğunluğuyla karar verir. Yasa gereği toplantımızı erteliyoruz. Koronavirüs testi olmak için pazar günü program yaptık. Tüm meclis üyelerimiz test olacak ve on iki Nisan pazartesi günü meclis toplantımızı konferans salonunda saat on beşte gerçekleştireceğiz. Tüm meclis üyelerimize geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum dedi.